KİTAP ADI: SERAPTA YOLCULUK. Kuantum fizik biliminde bir terim. Peki ya kuantum düşünce nedir? İste, düşün, oluştur sözü gerçek midir? Cevap: gerçektir. Beşinci hikayenin ana fikri, hepsi bizim içimizde, enerji düzeyimizde var olan parçalar. Şeytan biziz. Kötülüğü kendi kendimize yapan da biziz. Başkalarını suçlayan da. Aslında kötü, iyi sadece bizdeki kavramlar. Ayırt etmek ve fark etmek üzere görevli olan birilerini yaşamımıza davet ediyoruz. Kibir, suç, ceza ve benzeri kavramlardan intikam, kin, kıskançlık ve benzeri duygulara kadar hiçbiri bana ait değil. Sınava çekilen de ben değilim ayrıca. Olmayan birinin sınavı olur mu? Sınav enerjinin sınavı, benim değil. Ben dediğim yokum çünkü. Var olan ve her şey olan Yaradan bana birkaç isminin yansımasını ve birkaç rengini bende tezahür ettirme gibi bir hediye vermiş sadece. Beşinci hikaye. Birinci kısım. Ne güzel, ne kadar kolaydır. Kumburnunda, bahar akşamında, güneşin batışı, renklerin hüznü, denizin kumları sarıp bırakan dalgalarını izleyerek geçmiş günleri hatırlamak. Her an değişen o en güzel, en mükemmel olanın sana sunduğu tablolar eşliğinde anılarındaki negatif etkileri tespit etmek. Kendindeki geçmişi kendi dışına çıkarmak ve kendini seyrederek temizlemek. Öğrendiklerini sadece kendi hayatının içinde değil, diğer hayatlara dokunan yerlerinde görmek, incelemek, değerlendirmek. Geleceğini geçmişte hata saydıklarından ayıklayarak planlamaya çalışmak. Bedenim son günlerde özellikle sabah ve akşam saatlerinde sıklıkla uğradığım kumburnunda. Bilinçaltım ise tüm geçmiş acı ve tatlı anılarından aldığı aynı keyifle beni usta bir gemi kaptanı gibi yüzeye çıkartabildiği anılarımda dolaştırıyor. Yaz sıcağını aratmayan bir bahar akşamında ayaklarıma vuran dalgaların köpükleri sanki kalbime kadar ulaşıyor ve yakıcı anıların geçmişte kalbimde bıraktığı oyukları kapatıyor. Bazen gözyaşları, bazen huzurlu bir gülümseme eşliğinde kendimdeki ben olana ulaşmaya çalışıyorum.
Hangi yollardan geçtim ben? Buraya nasıl geldim? Tanıdığım, bildiğim hiç kimsenin olmadığı bu ufacık modern köyde beni çeken, buraya yerleşmemi sağlayan nedir? Gerçek evim ve köklerim burada. Ben aslında şimdiye kadar sahte bir yaşamda, sahte dostluklarla, sahte akrabalarla, sahte olaylarla oyalanmışım dedirten düşüncelerimle hala bilemiyorum. Düşüncelerim iki bin sekiz yılı sonlarında Ankara'da uzun bir mola verdiğinde gülümsüyorum. Maddi sıkıntılarımın çok olduğu bir dönemde hemen hiç seyretmeyeceğim kocaman ekranlı televizyona dünya kadar para vererek bana hediye eden ağabeyime teşekkür kelimeleriyle karşılık verirken içten içe o paraya nasıl da ihtiyacım vardı, çok mu gerekliydi seyretme alışkanlığımın olmadığı bu televizyon diye düşünmüştüm. Şimdi iyi ki almış diyorum. En azından seyrederken oyalanıp kötü şeyler düşünerek hesap yapmaktan kurtuluyorum. Kendimi oyalamak için kanallar arasında gezinip dururken keşfettiğim birbiri ardına yayınlanan iki ilginç program var. Programı sunan kişilerin soyadları farklı olmasına rağmen aralarında bir bağ olduğunu hissediyorum. Her iki sunucunun da söyledikleri ve benim bu konularla ilgili düşüncelerim genellikle aynı doğrultuda olmasına rağmen bazen özellikle erkek olan sunucu enerji toplarını fırlatırken kızıyor. Hadi canım, o kadar da değil, buna da mı inanalım artık diyor. Bununla beraber her iki programı da keyifle seyrediyorum. Kendi bilgilerini, geçmişte yaşadıklarını harmanlayarak anlatan sunucu, bana kendi geçmişimde zaman zaman kendimi inandırdığımda yaşadığım güzellikleri, hatta yaklaşık bir senedir ilgilendiğim kişisel gelişim kitaplarını okuyarak doğru bulduğum, kendi yaşamımda da bolca deneyimlediğim için anlattıklarına inanarak dinliyorum. Bu evi tutarken yaşadıklarım ve daha birçok yaşanmışlık var bende. Mucize olarak kayıtlı ve bu insanların söylediklerinin doğruluk kanıtı olan, eğitimlerine inanmamı sağlayan. Her ikisi de dinleyenlerin uygulaması durumunda isteklerini kendilerine çekmelerini sağlayan çeşitli teknikler veriyorlar vermesine de ben bir türlü eyleme geçerek söylediklerini yapamıyorum. Nedenini bilemediğim müthiş bir ağırlık var üzerimde. Kıpırdayamıyorum. Bu durumda sadece istemekle kalıyorum. Yaşadıklarımdan mucize olarak kaydettiklerim, okuduğum kitaplarda anlatılanlar, söyledikleri, tüm uygulamalar bilgi olarak bir kenarda bekliyor.
Her gece gördüğüm rüyaları sabah mutlaka birilerine anlatarak yorum isteyen ben, rüya konusunda bile harekete geçemiyorum bir türlü. Nihayet bir gece rüyalarla ilgili bilgi veren sunucunun dediği gibi yatarken rüya meleklerimden bu gece rüyalarımda bana yol göstermesini istiyorum. İlginç. Rüyamda aydınlık bir evin içinde kendimi bu iki program sunucusuyla beraber görüyorum. Kadın sunucu bana kalın birkaç halkadan oluşan çok detaylı incecik işlenmiş altın bir bileklik veriyor. Aldatılma kaygımdan ve bu konudaki geçmiş deneyimlerimden dolayı insanlara şüpheli yaklaşsam da rüyamın yorumu açık. Benim kesinlikle bu insanlardan ders almam gerekiyor. Televizyonda anlattıkları teknikleri ve tavsiyelerini uygulamaya sıra gelince her gün bir sonraki güne atarak yarın uygulamaya başlıyorum diyorum. Yarın. Fakat yarın hep yarın olarak kalıyor. Harekete geçemiyorum. Oysa bir an evvel bir şeyler yapmalı, harekete geçmeliyim. Maddi durumum malum. Ruhsal durumum ise gerçekten içler acısı. Satılan arsanın parası bitmek üzere. Birkaç ay diye düşünerek kendime verdiğim izin çok uzadı. Rahata, amaçsız, süfli yaşama alıştım. Çalışamıyorum artık. Arkasına sığındığım bahanelerim ise çok fazla. Yaşadıklarımı hazmetmem gerekiyor. Çok acı çektim. Dinlenmek hakkım gibi bahanelerle kendimi teselli etmek, vicdan azabı çekmeme ve endişelenmeme engel olmuyor maalesef. Para kaynaklarımın neredeyse sıfırlandığı o dönem o kadar çok giderim var ki nefes bile almasam ayda altı bin lira giderin bir yerlerden karşılanması gerekiyor. Bu bana bir sene yeter dediğim toplu param çıkan vergi benzeri ödemelerle bir iki ay sonra neredeyse bitmek üzere. Sadece Ankara İş Mahkemelerinde bilirkişilik yapıyorum. Oradan da bazen ayda bir iki dosya gelse de yetmesi mümkün olmuyor. Sürekli yatıyor, düşünüyor, okuyor. Hiçbir yere gitmek istemiyorum. Kapımı bir iki yakın dostum haricinde herkese kapattım. Yalnızlık beraberinde negatif düşünceleri de getirdi doğal olarak. Yine bu evi tutmadan önceki halime döndüğüm çok açık görünüyor. Alt katta yaşayan mimar arkadaşıma anlatırken ben bile kendimden sıkıldığımı fark ettim. Leyla, bana ne oldu böyle? Tüm dünyayı karşıma almış gibiyim. Bugüne kadar hayatıma giren hemen herkesi, tüm insanları kabus ilan ettim.
Uçsuz bucaksız karanlık bir denizde kayboldum, ışığı göremiyorum. Kocaman ve boyumu aşan dalgalarla mücadele ederken ciddi anlamda acı çekiyorum, canım yanıyor. Geceleri uykusuz kalıyorum. Bir türlü kıyıya çıkamıyorum. Devamlı soruyorum hem kendime hem Yaradan'a. Neden herkes bu denli kötü? Neden kimse bana yardım etmiyor? Allah'ım ben sana ne yaptım? Neden bunlara ceza vermiyorsun? Görüyorsun, senin dediklerinin tam tersini yaparak seni inkar ediyorlar. Sorma, aynı fikirdeyim. Cevap gelmiyor değil mi? Çoğu zaman etraftakileri incelediğimde Allah'ım keşke kötü olabilsem diyorum. Rahat, para, keyif onlarda ama olamıyorum diye yanıtlıyor Leyla beni onaylayarak. Ağaç olsaydık meyvelerimizin acı kokusu tüm dünyayı kaplardı herhalde değil mi diyorum üzüntüyle. Kesinlikle diyerek devam ediyor Leyla. Kızımın psikolojisi bile o kadar derinden etkilendi ki. Çocuk ben o acıları çekerken hep yanımdaydı. İçimizin acısı kahveden bile tat almamızı engelliyor bugün. Ay dolunay. Muhteşem manzara eşliğinde. Teras keyfi yapıyor, şükretmiyor. Duygusallığın hastalık safhasında acı bedenlerimizin doymaz iştahını besliyorduk. Her ikimiz de terk edilmiş, aşağılanmış, psikolojik olarak değersiz ve yetersiz olduğumuza inandırılmıştık. En büyük pişmanlığım çok çalışmak. Ben çocuklarımın büyüdüğünü bile göremedim. Adam çalış diyordu, çalış yetmiyor. Ben onun enerjisine takılmış gece gündüz çalışıyordum velhasıl. Bir de şikayet ediyordu biliyor musun? Evde kadın yok ki diye. Ne çok kandırıldık, ne çok aşağılandık son yıllarda. Herkesi suçluyorum. Yarım yamalak bildiğim İslam dini kurallarına göre bir de. Sorsam bu insanlar İslam dinini çok iyi bildiklerini iddia edecek kadar çok dindar. Bizlere böyle davranmakla çok büyük günah işlediklerini bilmiyorlar mı? Ben anlamıyorum. En çok takıldığım nokta ise Allah neden bunlara izin veriyor ve neden ceza vermiyor? İşte en çok burada takılıyorum. Ben sorgulamayı çoktan bıraktım. Aldırmıyorum artık. Uykum geldi. Ben iniyorum diyerek kalkıyor arkadaşım. Erkendi daha neyse. Hadi güle güle. İyi uykular diyebiliyorum arkasından. Yine yalnızdım. Leyla kendi dertleri yetmiyormuş gibi bir de beni dinleyememiş, kaçmıştı. Dolunay etkisini en üst düzeyde gösteriyordu yine bu gece. Sabaha kadar oturdum. Acı içinde, yalnızlık ve çaresizlik içinde. Tükenmiştim. Sabaha karşı ezan sesi geliyordu uzaktan. Kalktım. Sabah namazı çok iyi gelecekti. İşte bundan çok emindim. Tüm şikayetlerime ve şükür eksikliğime rağmen nedense söz konusu sabah namazı ise benim için kırk tane antidepresanın etkisine bedeldi. En dip noktaya ulaşmadan tam sıçrama olmaz gibi bir bilinçaltı kaydım var ihtimal. Bunu tekrarlamak istiyorum. En dip noktaya ulaşmadan tam sıçrama olmaz gibi bir bilinçaltı kaydım var ihtimal.
Bu gece tam dipteyim. Geçmiş deneyimlerden biliyorum. Şimdi artık hareket zamanı diyerek harekete geçmem yakında. Sonrasında gerçekten sıkıldım. Kendimden, düzelmeyen yaşamımdan, şikayetlerimden, her sene bu aylarda tekrar eden aynı problemlerden. Sahi neden hep bu aylarda geçmişe geri dönüşler eşliğinde dip depresyonum ve aynı problemleri tekrarlayacak nedenler ortaya çıkıyordu? Ne yapmam gerek? Nasıl düzelmeliydim? Ne yaparsam ben de itici güç etkisi oluşturur ve harekete geçirirdim. Sürekli bu sorularla evde dolaşmaya başladım. Daha sonra öğrendim. Bu sorular Access Bars denilen eğitimin en önemli uygulamalarıymış ve sorulan soruların cevapları mutlaka kısa bir süre içinde kendiliğinden gelirmiş. İki ya da üç gün sonra yine televizyonda aynı programı seyrederken çok şaşırdım. Son günlerde kendi kendime sorduğum soruların cevapları veriliyordu. Nasıl yani dedim. Neden bu adam benim birkaç gündür kendime sorduğum soruların cevabını veriyor? Beni duyuyor kesinlikle, artık eminim. Her gün seyredince telepatik bir bağ oluştu herhalde. Ya da ben iyice kafayı yedim. Gülmeye başladım. Hoca konuşuyordu. Çözülemeyen, tekrarlanan problemleriniz siz harekete geçerek çözüme ulaşıncaya kadar belli zaman aralıklarında tekrarlanır. Problem geçmişte yaşadığınız, duygulandığınız ve bilinçaltına iterek çekirdek inanç kalıbı oluşturduğunuz herhangi bir anı ve düşüncenizdir. Bu inanç kalıbını değiştirmedikçe siz istediğiniz kadar çabalayın. Problem çözülmez. Belli sürelerde tekrarlayarak devam eder. Olumlama yapmalısınız. Eğer para problemi çekiyorsanız bolluk ve bereket içindeyim diyerek her gün söylemelisiniz. En az sabah akşam yirmi bir kez. Üstelik aynada göz bebeklerinize bakarak yaptığınızda istediğiniz çok daha çabuk gerçekleşecektir. İlginçti. Ben bugün Ayşe ile yaşadığım ve çözemediğim problemin bir benzerini, hatta daha ağırını bir zaman sonra Fatma ile yaşıyordum. Problemin çözümü için zikir yapar gibi olumlu kelimeleri tekrar etmeliydim. Birden aklıma ilk gençlik yıllarımda, sabah saatlerinde annemin benim için baktığı olumlu fallar geldi. Oturduğumuz evin geniş terasında komşu teyzelerle hemen her sabah içilen Türk kahveleri ve sonra çevrilen fincanlar vardı o dönemler. Konsol dolabın sağ alt tarafında komşularımızdan birinin manikür takımı, birinin sökük sepeti, bir diğerinin sebze soyma aletleri dururdu.
O denli evin insanıydılar. Hemen her sabah mesaiyi kaçırmamak için acele eden devlet memuru ya da gece vardiyasından dönen aynı evde oturan yakın akrabalardık sanki. Ne güzel komşulardık ve ne güzel zamanlardaydık. Gözlerim yaşarmıştı. Falların günlük bakıldığı ve her sabah söylenen aynı güzel cümlelere inanıldığı gamsız, tasasız günler. Kahveler içilir, fallar kapatılır ve annem tek tek herkese hemen her sabah mutlaka söyleyecek bir şeyler bulurdu. Asla kimseye olumsuz bir şey söylemezdi. Benim kapattığım fincana sıra gelince fincana şöyle bir bakar ve her sabah çok büyük bir hayretle elinde bayrakla çıkıyor, sınavı veriyorsun der. Nasıl bir saflıkla inanırdım bu söze ve sınavdan geçeceğime. Bir şekilde hiç çalışmasam bile sınavları verirdim. Hatta o dönem yaşamımda uyguladığım bir özdeyiş vardı. Akıllı adama kırk kez deli dersen öyle olur demişti bir gün annem. Gerçekten olur mu dedim. Olur dedi annem. Olmasaydı bu atasözü senelerdir ortalıkta dolaşmazdı. Genç aklımla bu özdeyişler boşuna çıkmaz sözüne ciddi inanmıştım. Belki bunun doğruluk payı vardır diye kırk gün devamlı söylemiştim. Günde kırk kez saymasam bile devamlı üniversiteyi kazandım, iç mimarlık okuyorum diyerek dolaşıyordum evin içinde. Sonra hiç resim bilgim olmamasına rağmen gerçekten mucizevi bir şekilde istediğim üniversiteye girmiştim. Üstelik Güzel Sanatlar Fakültelerinin çok az olduğu ve girmek için yedi sekiz ayrı sınavı başarmak zorunda olduğunuz özel üniversitelerin olmadığı bir dönemde üçüncü sıradan girerek. Bilmeden seneler önce ben kuantum düşünce tekniklerini uyguluyormuşum zaten diye düşündüm. Artık sesli düşünüyordum. Gitmem gerek. Bu adamın eğitim programına mutlaka katılmalıyım. Peki nasıl ve hangi parayla? Bugün, yarın diyerek oyalanırken bir ay daha geçmiş ve olan param da artık tükenmek üzereydi. Hadi bakalım, eğitimine gelmeyi çok istiyorum. Şu enerji toplarından bir tane de bana at da maddi durumum düzelsin ve ben senin eğitimine gelecek parayı bulayım dedim içimden. Kendim bile inanmamıştım ya. Nasıl olacaksa dedim sinirlenerek. Seyrettiğim programı bitirmeden miskince oturduğum koltuktan kendimi zorlayarak da olsa kalktım. Kendimi motive ederek şu onaylamalara başlamalıydım. Çok önceleri aldığım transandantal meditasyon uygulaması aklıma geldi. Bu eğitimi almadan önce tek bir telefon etmediğim için çok ciddi paralar kaybeden, devamlı erteleyen üşengeç yapım bu uygulama sayesinde düzelmiş, farkındalık kazanmış, düşünmeye, sorgulamaya başlamıştım. Kendimdeki olumlu değişiklikler çok hoşuma gitmesine rağmen belli bir süre sonra sabah ve akşam yirmişer dakika bu uygulamaya vakit ayıramamış, nasıl olsa yerleşmiştir diyerek bırakmıştım.
Tabii ya, müzik eşliğinde yaptığımda çok daha etkili oluyordu diyerek bilgisayarımda uygun bir müzik aramaya başladım. Bir iki deneme sonrasında bir meditasyon serisiyle karşılaştım. Mor Alev, yumuşacık bir müzik ve yumuşacık bir ses. Bu üçlü meditasyon benim çok yeni aldığım ve henüz kullanmasını bile bilmediğim bilgisayarımda ne arıyor? Nasıl geldi acaba? Kimden aldım? Epey bir düşündüm, bilememiştim. Herhalde geçen hafta arkadaştan aldığım yoga kasetinde vardı diyerek çok fazla sorgulamadım. Müziğin ritmi sevgiyle sarmıştı beni. Kendimi kanepeye bıraktım. Yumuşak, insanın içine işleyen bir müzik ve direktif veren ses ile yaptığım yaklaşık yirmi dakikalık meditasyon çok iyi geldi. Sonra ikincisi, sonra üçüncüsü, sonra transandantal meditasyon ile bitirdiğimde gerçekten eski ben gitmiştim. Yeni ben muhteşemdi. Uygulamalar bedenimde yıllardır yaşanan kötü olaylarda biriken en azından üstteki kirleri sökmüş götürmüştü. Bugün çok güzeldi ve her şey çok güzel olacaktı. Sonra televizyondaki hocanın söylediği şekilde anne ve baba özgürleştirmelerini yaptım. İşe yaramıştı. Tek kelimeyle rahatlamıştım. Yaz sıcağında uzun süre susuz kalan birinin bir anda su bulması gibi. Üzerimdeki ağırlık kalkmış, atalet yerini belirgin bir canlılığa bırakmıştı. O gün anladım. Duygular ve geçmiş acıların hatırlanması insanı müthiş ağırlaştırıyor. Yaşam sevincini bitiriyordu. Maalesef biz toplum olarak geçmişte ve acı anılarımızda tekrar tekrar yaşamayı seven bir toplumuz. Ay sadece dünyanın uydusu değildi kesinlikle. Gökyüzündeki konumu insanı etkiliyordu ve bu konuyu da araştırmalıydım. Bir de şu meditasyonlar nasıl olmuş, nereden gelmişti bilemiyordum. Tek bildiğim işe yarayan bu uygulamalar sayesinde üzerimdeki depresif ağırlık gitmişti. Yapabilirim ben dedim. Başarabilirim. Yerimden kalktım. Hocanın söylediklerini hatırlamaya çalıştım. Sadece istediklerinizi tekrarlayın. Nasıl olacağını sorgulamayın. Olumsuz cümle kurmayın demişti. Onaylamaları hazırladım. Param var. Kuantum düşünce teknikleri eğitimini almaya başladım. Hayatım gittikçe güzelleşiyor. Aktif, neşeli, sağlıklı ve huzurluyum. Çok çeşitli alanlardan bereketli bol paralar kazanıyorum. Daima bolluk ve bereket içindeyim. Aynada göz bebeklerime bakarak mutlu ve huzurlu bir ifadeyle söylemem gerekiyordu. Ben hocanın söylediklerini harfiyen uyguladım. Birkaç gün sonraydı. Leyla balkondan seslendi. Haydi yeni açılan alışveriş merkezine gidelim.
Bir şey alamayız nasıl olsa. Leyla, beş kuruşum bile yok. Niye gidiyoruz ki? Saçmalama. Belki biraz dolaşırız, havamız değişir. Ne olacak halimiz bizim? Bu ay bırak kirayı, aidatı bile ödeyecek para yok. Al benden de o kadar. Bankalar kredi vermiyor. Kredi kartlarım bloke. Ben çok zor durumdayım. Eldeki param bitti, iş yok, hoş olsa da çalışamıyorum. Ne yapacağımı bilemiyorum. Bir iki ay idare edebilsem şu diğer arsayı satardım belki. Dün dört tane bankaya gittim ve ağlayarak eve geldim. Sakıncalı ilan edilmiş. Kredi vermiyor ve kart limitlerimi bile yükseltmiyorlar. Ailene neden söylemedin? Durumları çok iyi diye biliyorum. Saçmalama dedim. Söylemez olur muyum? Annemle konuştum, durumumu anlattım. Komik. iki yüz lira yolladı. Sanki senelerdir içinde benden sakladığı bana olan nefreti su yüzüne çıktı kadının. Aile fertlerini topladım, konuştum. Şimdi onun borcunu ödersek yarın yine borç yapar. Para kazanırken çok fazla harcıyordu. Bu sayede az harcamayı öğrenir demişler. Bırak parayı. Eşimden ayrılalı üç sene oldu. Bir tanesi bile telefon edip kızım ne yiyorsun, ne yapıyorsun diye sormuyor. Sekiz dokuz ay önce küçük abim geldi. Tanıştın zaten. Oğlu buraya askere gelen, sana televizyon alan. Oğlu burada askerlik yapıyor diye uğradı. Yoksa telefon bile etmiyordu inan. Askerlik bitti, aramazlar artık. Büyük abinden istesen. O da bir Iraklı tarafından çok yüklü bir para karşılığı dolandırılmış. Bir ara söyleyecek oldum. İnan ki öğle yemeği yiyecek param yok be kızım, çok zor durumdayım demişti. Anneme sordum. Belki fabrikayı bile kapatacak. Oğlanı bile özel okuldan alacak. Daha durumunu düzeltemedi dedi. Bu durumda ondan hiç isteyemem. İnanmıyorum ya. Bunlardan yakın akraba olmaz. Benimkiler de öyle. Annemin sadece oğlu var. Neden anneler kızlarından bu kadar nefret ederler? Bilgin var mı? Komik halimize gülmekten başka çarenin olmadığını görerek sinirden gülmeye başladık. Leyla'nın anne konusundaki negatif kayıtları çocuk yaşlarda yaşanan yatılı okul deneyimleriyle başlıyordu. Tatilleri bile annesi gelmesini istemediği için evi yerine hiç kimsenin olmadığı yüksek tavanlı, kocaman koridorlu bomboş okul binasına geçiren arkadaşım da bu yılların bıraktığı negatif kayıtlar çok derindi. Üstelik Leyla ev ve aile birlikteliğini, yuva kavramını çok önemseyen aşırı duygusal bir yengeç kadın. Doğal olarak geçmiş deneyimleri benden çok daha derin, çok daha acı verici. Benim en azından babam sağ olduğu müddetçe ondan korkularına beni sever görünür bir ailem vardı.
Çevreye bir baksana. Hepimizin ailemizle ilgili sorunlarımız var diye devam etti Leyla. Bu bir şekilde kendini savunmak, ben suçsuzum demek gibi. Biz bu sorunları dillendiriyoruz. Bir de ketum olan ve aileyle ilgili hiç konuşmayan, hatta silenler var. Yani aile ve ilişkiler tabu. Neyse, sen boş ver. Hadi hazırlan da gidelim. Bir balık çorbası içer geliriz. Çok istekli olmamakla beraber senden kurtuluş yok, hazırlanayım bari diyerek yerimden kalktım. Aynı konuların çözümleri üzerinde durduğumuz konuşmalarla alışveriş merkezinin otoparkına girdik. Beşinci hikayenin birinci kısmını dinlediniz. Umarım öğretici ve keyifli bir hikaye olmuştur.